Herkese selamlar. Fintables haftalık sohbetlere hoş geldiniz. Bugün de yabancı takası, genel piyasa değerlendirmesi, veriler, böyle bir kolaj yapacağız. Nasılsın?
Çok çok hızlısın.
<laughs> Verileri konuşacağız ya, bir de iki haftalık, bir haftalık ara verdik.
Bayram dönüşü.
on gün oldu.
Bayram arası.
Aynen, bayram arası. Ee, bayramda borsaya aç kaldık. Sonra keşke açılmasaydı dedik.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Hiç iyi olmadı ya. Keşke öyle kapansaydı bir süre.
Kapalıyken özlüyorsun ama.
Evet evet.
<laughs>
Savaş e, etkisiyle bayağı bir aslında istemedik. Sonrasında neyse ki sakinleşti biraz ortalık.
Evet.
Daha sonrasında da e, biraz e, yani yine de işte riskli piyasaların baskılanması falan kar satışları geldi. E, önce bir genel değerlendirelim istersen, sonra e, konularımıza gireriz. Ne diyorsun?
Bizim borsamızın düşmesi için savaşa falan ya bahane de gerek yok aslında. Bir şekilde bahanesini buluyor. Ee, malum enflasyon muhasebeli bilançolar her gün farklı bir konu çıkarıyor ortaya. Beklentiler bazen yukarıda kalıyor. Bazen sürprizler oluyor. Ee, ama onun dışında işte bayram öncesi ciddi bir artış oldu.
Hı hı.
Yani üç günde ya da iki buçuk günde yüzde dörtler, beşler, hisse bazı daha fazla hatta getiriler oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bugün zaten yabancı takasına değineceğiz. Fintables'tan da bunu görebiliyoruz. Oraya değineceğiz.
Hı hı.
Ee, ama şey, işte para piyasası fonlarının güzel e, alternatif olduğu bir yerde riskli, çok riskli.
Hı hı.
E, ama işte hissede şöyle bir şey var yani. O iki gün bekle, yani geçen bir çalışma vardı, şu an özür diliyorum hatırlayamadım tam kim ama işte iyi günleri kaçırdığında, belli iyi günleri kaçırdığında getirinin bayağı bir şeyini kaçırıyorsun.
Hı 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 hı.
O yüzden burada olmayan burada kazanamaz lafıyla Yaşar abinin aynı düşünüyorum diyebilirim.
Sadece para piyasası fonları değil, altının da ciddi bir etkisi var.
Evet.
Yani o tarafa da ciddi bir e, ilgi var. Çünkü gerçekten son dönemde e, ya savaşın da herhalde biraz etkisiyle o tarafta da bir hareket var. Yani bizim milletin hani altına duyduğu e, ilgiyi de biliyoruz. O tarafa da bir ilgi var. Hani hem mevduatın işte para piyasası fonlarının dışlayıcı etkisi hem altındaki bu hareket biraz aslında borsa tarafının cazibesini biraz kaybetmesine sebep oluyor. O yüzden aslında çok böyle hani aşırı iştahlı ve çok böyle iyimser olmamız gereken dönemler değil. Önümüzdeki dönem için biraz daha hani iyimseriz. Enflasyonun düşmesi gibi. Gri liste hikayesi var. Yine S and P'nin üç Mayıs'ta e, kredi notu kararı var. E, ama hani zor bir dönem. Enflasyon muhasebesi çok zorluyor. Bilançoları anlamak çok zor. E, bir an önce artık bu belirsizliğin de kalkmasını aslında istiyor yatırımcı. Göreceğiz.
Bilançoları <laughs> ben yani şirketlerin tamamının da çok anladığını düşünmüyorum.
Şirketler de anlamıyorlar. Yatırımcı ilişkileri de anlamıyor.
<laughs> Yani aynen, o yüzden
Zaten çok yanlış yönlendirdiler son dönemde yatırımcıları maalesef. Herkes bu karmaşıklıktan müzdarip.
evet, ama bir süre daha böyle devam edecek maalesef. E, yapacak bir şey yok.
E, yabancı takası?
Yabancı takasını konuşmak istedik. Yani ilk defa böyle bir şey konuşacağız. Son dönemde yani yabancıların ilgi göstermeye başladığını biliyoruz. Ee, aslında bu ilgi geçen sene işte Mayıs seçimlerinden sonra başlıyor. Yani Türkiye'nin işte ekonomi politikasının normalleşme yoluna girmesi onların da bu tarafa dair ilgisinin artmasına sebep oldu. İşte birçok rapor geldi o günden bugüne. Ve işte faiz artış patikasına girmemizden sonra da daha fazla, yani bu raporların sayısı arttı ve Türkiye ile ilgili çok böyle pozitif e, açıklamalar gelmeye başladı. E, biz bunu rakamlarda görmeye başladık. E, o yüzden hani böyle eski borsa mı diyeyim, yani borsanın eski günlerindeki gibi e, yabancıların daha böyle ilgi duyduğu döneme giriyor gibiyiz. Biz de hani bunu konuşmak ve işte hisse senetlerine olan yansımalarını değerlendirmek istedik. Biraz bunları konuşacağız. Son Merkez Bankası aslında haftalık olarak işte yurt dışı yerleşiklerin e, işte portföyüne tuttukları hisse senedi değişimlerini yayınlıyor. Bu buradan takip ediyoruz aslında yabancıların ilgisini. Ve son dönemde de e, bir artış var. Özellikle seçim haftasından itibaren, yani seçimden bir önceki hafta pardon, e, ciddi bir artış var.
Evet.
Aralık'ta da bir artış vardı. Daha sonrasında Ocak'ta böyle biraz ilgi azaldı. Özellikle seçimden önce biraz yabancılar çıkmışlardı ama tekrardan bir ilgi gösterdiklerini görüyoruz. Seçimden önceki hafta ve devamındaki iki hafta bir milyar dolarlık bir nette alımları var. Bu tarafta tabii işte bankalar ve diğer sektörler öne çıkıyor.
Ya bankalar ciddi anlamda öne çıkıyor. Akbank ve Yapı Kredi özelinde.
Bir önceki programda konuşmuştuk endeks değişimlerini.
Evet.
Orada da bankacılık ön plandaydı. Yabancıların mecburen ilgi gösterdiği bir sektör bankacılık.
E, aynen yani daha likit oldukları için. E, ama şey böyle Twitter'da da okuyorum komik yorumlar.
Evet.
İşte Ekim Kasım'dan beri yabancı gelirse bankalar. <laughs> Herkes bunu diyordu yani.
<laughs>
Hani bilgili bilgisiz.
Evet.
E, çok böyle etrafımda hani bireysel yatırımcının bankadan iyi para kazandığını görmedim. O da ilginç yani bile bile. Bazen de bileni yapıp oturmak lazım herhalde.
İşte çok fazla veriye takıldığın zaman maalesef orada pozisyon alman çok kötüler.
Şu an veriler çok kötü.
Evet.
yüzde yirmi civarında e, özel bankalar düşüyordu en son e, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Devamında da zaten banka hani sektör profesyonelleri de e, verilerin e, geçmişler gibi gelmeyeceğini söylüyor. İşte e, Sabancı bilançosu açıklandı. on bir F K falan yapıyor.
Hı hı.
Yani içinde Akbank olduğu için ki enflasyon muhasebesi olayı da var tabii.
Tabii tabii.
Yani genel baktığımızda veriler kötü. İşte piyasa değeri defter değerine bakılıyor klasik bankalarda. O belli bir seviyenin üstüne çıktı bir kırk bir ellilerde. Ama Akbank ve Yapı Kredi özellikle yani genel sektörde o ikisi evet.
Özellikle Yapı Kredi son dönemdeki işte bu çıkan haberlerde hem Koç Holding'de hem Yapı Kredi çok ciddi alımlar vardı. Mart ayında da en çok nette alım yapılan hisse senedi oldu Yapı Kredi. Koç Holding ve Akbank yine bu tarafta likit olmaları kaynaklı e, yabancının ilgi gösterdikleri hisse senetleri oldu. Yerli özellere daha fazla ilgi var. E, e, kamu tarafına pek ilgi göstermiyor yabancılar. E, yerli özeller eskiden beri onların daha radarında olan bankalar.
Evet.
Bankalar haricinde daha çok işte son dönemde biraz defansif bir tema hakim oldu. İşte defansif tema ne demek? İşte telekomünikasyon. Daha önce bunları hep konuştuk, işte sigorta sektörü.
Evet.
İşte yine gıda ve gıda perakende olsun. Bu taraflarda ilgi gösteriyorlar. Biraz hani dönemin koşullarını da aslında göz ardı etmiyorlar. Burada yine Türk Telekom çok ciddi bir yabancı takasında artış var. Ee, yani yılbaşından itibaren yüzde onluk bir artış var. Yine AGESA, e, ya daha böyle hayat tarafındaki küçük sigorta şirketlerimizden e, yüzde on ikilik bir artış var.
yüzde on iki.
E, M I A Teknoloji, burada da yine işte M S C I değişimleri olsun, işte BIST otuza giriş olsun, teknoloji teması olsun, burada yine bir artış var.
Evet.
E, yani ilk üçü bunlar çekiyorlar aslında. Türk Telekom, AGESA ve M I A Tek. Ama yine gıda perakendesi ve işte daha defansif sektörler. Yine Lokman Hekim benim ilgimi çekti. Hastane tarafında, sağlık tarafında. E, bu tarafta artışlar var. Yabancıların aldıkları senetlerde.
Ya tabloyu şöyle okumak lazım. İlk bankalara, holdinglere geleceği belliydi ama işte banka holdingden sonra nereye gidiyor? BIST otuz içinde genellikle yine e, devam ediyorlar.
Evet.
Ama şey, nasıl diyeyim, yarınlar yokmuş gibi alıyor yabancı alınca.
Evet.
Yani hani işte piyasa değerine bakayım. Ucuz mu pahalı mı tabii ki bakıyordur ama ilk etapta şu anki mevcut, yani year to date baktığımızda Ocak'tan bugüne çok da böyle ucuz pahalı bakmadan e, likit olan, yani girebildiği yerlere giriyor gibi geldi bana.
Evet. İzlemeye devam edeceğiz. İstersen yavaştan sektörlere geçelim.
Evet, ya zaten bu programın ilk çıkış amacı şeydi, sektörel verileri konuşmak. Sonra bayağı bir izleyiciler sağ olsun işte yorumlarla tavsiyelerde bulundu, çeşitlendirdik ama böyle bir ilk çeyrekte bitti. E, verileri toplayalım dedik. İşte havacılık, otomotiv, sigorta, beyaz eşya, factoring, leasing, böyle hızlı hızlı e, onları verelim dedik. İstersen havacılıkla başlayalım.
Başlayalım.
E, ya bence muazzam veriler geliyor.
Evet.
E, Pegasus tarafında özellikle iyi geldi. Türk Hava Yolları'nda da yine iyi geliyor ama e, son Mart verileri, e, yani hepsini tek tek söylemeyelim ama toplam yolcuda işte yüzde yirmi yedilik bir büyüme var. E, artış var yolcu sayısında. Onun dışında doluluklar arttı ciddi anlamda. Yani evet, yani şöyle söyleyeyim, üç puan civarında bir doluluk artışı var.
Dış hatlar çok iyi. Hı hı.
E, dış hatlar yine dediğin gibi iki puan artıyor ki zaten doluluk belli bir seviyenin üstüne çıktığında kar edebiliyor diye çok anlattık, çok anlattılar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Genel böyle ilk çeyrek kapandı. Hani Ocak, Şubat, Mart toplamlara baktığımda da geçen yıla göre Pegasus'ta yüzde yirmi sekizlik bir yolcu artışı var. Yüzde yaklaşık üçlük de bir doluluk artışı var. Aynı şekilde Türk Hava Yolları'nda da yolcu artışında yüzde on üçlük, e, özür dilerim yüzde dokuzluk bir artış var. Dolulukta da bir puanlık yaklaşık kayıp var. Ama Türk Hava Yolları'nda kargo tarafı çok iyi gidiyor. Yani yüzde otuz beşlik bir artış var ki bu artmaya devam edecek gibi.
Evet.
Burada yani işte salt veriye bakınca çok güzel gözüküyor ama Pegasus'ta hani Twitter'da çok yazıldı. O ücret ya birim başına gelirin artması lazım. Ama tabii ki işte birim başına gelir artması lazım deyip bu verileri de göz ardı edemeyiz. Ee, biraz böyle piyasada izliyor gibi son zamanlarda.
Evet.
Ama benim pahalı diyemeyeceğim bir sektör şahsen.
Kesinlikle katılıyorum. Burada bence geçen sene farklı olarak, e, talep var ama geçen seneki kadar yoğun ve böyle korkunç bir talep yok. İşte kampanyalar olsun, işte bazı indirimler olsun, işte, e, yine bir talep oluşturuyor insanlar. Ama geçen seneki gibi böyle bilet bulamadık, olmuyor, işte gidemedik, edemedik gibi bir durum yok. Biraz aslında bu da hani birim başına ücretleri baskılayan bir faktörü oluyor. Sana katılıyorum. EasyJet'te de mesela bir açıklama vardı geçen hafta. E, çok iyi bir iki bin yirmi dört bekliyoruz dediler ve onların mesela hisse senedi fiyatlamalarında sonra, sonrasında çok olumlu bir etki oldu.
Evet.
Tabii burada savaş büyük bir risk. Onu söylemek lazım. E, çok etkileniyor.
Çok etkileniyor. Direkt etkileniyor yani.
Ya halbuki yani bölgeye olan uçuşlarının ciro içinde payı çok düşük ama algısal anlamda bir etkisi oluyor savaşın. E, o yüzden yani izlemek lazım. Ben sana katılıyorum. Yani önümüzdeki dönemde işlerinin de daha iyi olacağını düşünürsek belki daha fazla da ön plana çıkabilir.
Bu arada hani bölgesel etkilerin Deniz Yatırım'ın çok güzel bir raporu vardı.
Evet.
Direkt savaş, yani söylentiler sonrası hemen Türk Hava Yolları, Pegasus, e, T A V yanlış hatırlamıyorsam e, ne kadar diye çıkarmışlardı.
Hı hı.
yüzde beş yüzde on arası en fazla değişiyordu ama çok güzel bir rapor, onu da paylaşırız hatta linkini.
Hı hı.
T A V'a bak, T A V'a bakalım.
Evet evet tavada bakalım.
Ya sene başında da aslında konuştuğumuz yayınlarda şu vardı. Şimdi böyle söyledik oldu değil. Çok da yanıldığımız şey var.
Tabii.
Ee, ama işte otomotiv mesela sıkılaşma olacak diye çok konuştuk.
Yanıldık orada.
Ee, yanıldık yani direkt. Ford Otosan hariç. Onu da ayrıca belirteyim. <laughs> Orada yanılmadık çünkü. Ama burada T A V'da şu çok net belliydi. İşte zaten e, enflasyon muhasebesine bağlı değil diyeyim. E, yabancı para birimi olduğu için ama işte havacılık tarafında yerdekilerin e, uçanlardan daha avantajlı olacağı tarafa geçmiştik biraz. Yolcu sayıları çok iyi. Yatırımların geri dönüşleri yavaş yavaş başladı. Borçluluk belli bir seviyeye gelmeye başladı. Yolcu sayısında da yüzde yirmi ikilik bir artış var T A V tarafında ve e, işte hem şirket yöneticileri röportajları olsun hem sektör tarafından gelen bilgiler olsun devam edeceği yönünde.
Evet, kesinlikle. Burada zaten sayı büyümelerin en çok yaradığı taraf havacılıkta T A V. Hani diğer etkenlerden <laughs> bağımsız bir şekilde reel bir büyümeye çünkü işaret ediyor. Ee, yıldan yıla yani yol, yolcu sayılarında da çok ciddi reel büyümeler var.
Ya T A V'ın yatırımcı bülteni çok güzel. Her çeyrek yayınladı, her ayın her ay yayınladıkları işte tek tek de açıklıyorlar şehir şehir.
Bir de her ay yayınlıyorlar.
İşte Ankara'da dış hat yolcusu şu kadar üzerinde, e, Anadolu Jet'ten işte Pegasus'tan dolayı ya az önce bahsettiğimiz Pegasus'un dış hatı büyümesi T A V'a yarıyor. Biraz böyle aracı kurum gibi bir şey aslında havacılıkta. <laughs> Evet, evet.
Bu hafta da bu arada bilançosu gelecek biliyorsun.
Q bir <laughs> iki bin yirmi dört ilk çeyrek bilançosu gelecek.
Ee, yani <laughs> evet, ilk çeyrek bilançosu gelecek. <laughs> Aynen.
Şu an bizim hala iki bin yirmi üç son çeyrek bilançodan almadığımız şirketler var.
üç yüz tane şirket var da almadığımız.
Gerçi bazı şirketlerin de bilançosunu bekliyoruz ama <laughs> keşke gelmesi, gelmesi daha iyi oluyor.
<laughs>
<laughs> Beklemek daha iyiydi. Ee, otomotive geçelim.
Otomotive geçelim.
Doğaç tarafında Mart'a göre bir azalma var. Ee, ama ilk çeyrek e, yine muazzam.
Hı hı. Hı hı.
Rekorlarla geçti. Hisse fiyatlaması bence çok, yani son bir, bir buçuk ayda ciddi seviyede artık orada yatırımcı biraz izleyelim görelim gibiydi ama kayıtsız kalmadı yani veriye.
Kayıtsız kalmadı ama artık. Evet.
İşte Emre Özpeynirci'nin paylaşımları var. Yine sektörden birazdan bahsedersin. Biraz yavaşlayacağı yönünde artık işlerin.
Evet, artık Nisan ayı ile birlikte, e, artık yavaşlamanın başlaması bekleniyor. Geçen gün O D M D Başkanı işte Ali Haydar Bozkurt'un açıklamaları vardı Bloomberg'de. Yani Nisan'da artık onun başlayacağını öngörüyorlar. İlk defa bu ay göreceğiz gibi konuşuyorlar. Aslında bu trend devam ettiği takdirde yıl sonu projeksiyonları yine bir milyon, bir milyon iki yüz elli bin olacak gibi gözüküyor. Fakat, e, a-, aynen.
yedi yüz elli bin civarında galiba.
E, fakat Ali Haydar Bozkurt diyor ki biz sekiz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz bin arası bir şey bekliyoruz.
Hmm.
O yüzden aslında Nisan'la birlikte bu kırılmayı göreceklerini söylüyorlar. Veriler hala iyi.
Evet.
Yani he-, hem Doğaç'ta hem Ford'da.
Ford'a geçelim. Ford'da zaten ya Ford'un ayrı bir hikayesi var. Hep söylüyoruz işte ihracat tarafı çok güçlü.
Hı hı.
Romanya'daki büyüme. E, zaten şirket gelecek beklentilerini yayınlıyor. E, orada yüzde beş yüzde altılık bir sapma oluyor. Yani çok yüzde onların üzerine çıkan bir sapma da olmuyor.
Tabii.
Bu sene zaten altı yüz altmış bin ile yedi yüz yirmi bin arasında bir satış beklentisi var. İlk çeyrekte de toplamda yüz altmış altı binlik bir satış oldu. Geçtiğimiz çeyreğe göre yani ilk çeyreğin sonunda Ocak, Şubat, Mart yüzde sekizlik satışta adet bazlı bir büyümesi var. Burada ticari taraf biraz azalıyor ama işte Romanya tarafından o gelen sürekli gelen büyüme, onun dışında ihracat tarafından gelen büyüme, yani dipte Ford'u büyütüyor ve büyütmeye devam edecek. Hani Ford işte pandemide kırk liraymış sanırım. Geçen birisi yazmıştı. Temettü verdi yeni.
kırk lira.
E, aynen kırk kırk civarında. Muazzam bir şirket bence ya uzun vade için.
Kesinlikle. Factoring leasing tarafına geçelim. Bayağıdır konuşmamıştık bu tarafı. E, burada da veriler fena değil.
Evet.
Yani yıldan yıla büyümeler gayet iyi ve hem leasing'de hem factoring'de. Bir ara factoring leasing'e göre bayağı pozitif ayrışmıştı. Ama şimdi leasing tarafında da veriler fe-, hiç fena değil. Buranın tek sorunu evet, enflasyon, enflasyonun üstünde büyümeler, kar büyümeleri.
yüzde yüzlük büyüme var iki tarafta da Şubat ayında. İki ay geriden geliyor. Evet.
Fakat buradaki en büyük sorun yani aydan aya veriler çok değişebiliyor. Bir ay çok iyi, iyi gelebiliyor.
Evet.
Bir ay yani böyle hiç beklenti altı, yani beklenti altı derken beklenti yayınlanmıyor ama hani herkesin böyle bir ters köşe olduğu bir durum olabiliyor. Ee, bu taraf enteresan. Yani bankalar çok yüksek faiz veriyor. Burada tabii araya girebiliyor olabilirler. Ee, ama, e, yani bir, bu tarafta da bir iyi seyrin olduğunu söylemek lazım.
Aynen öyle. Beyaz eşyaya geçelim. Beyaz eşyada da e, klasik iç pazarımız artıyor, <laughs> ihracat düşüyor. E, burada Avrupa'daki işte o faiz indirimleri de önemli. Gerçi inecek mi inmeyecek mi o da çok belli değil. Yani sen zaten her hafta yazıyorsun sektörel paylaşımda, cumartesi okumalarında. E, enflasyon F E D tarafında şey yani düşmüyor. E, onlardan hani faiz indirimi bekleniyordu ama Haziran, Temmuz artık yaz ayı bence geçti. E, dolayısıyla Avrupa tarafındaki açılma beyaz eşya için çok önemli. Çünkü işte yüzde yetmiş civarında ihracat var. Ama hani verilere bakacak olursak ilk iki ayda ihracat tarafı yüzde birlik bir küçülme var. İç pazarda yaklaşık yüzde yirmi beş otuzluk büyüme var.
Mart verisi de muhtemelen iyi gelecek. Haftaya alı-, alırız diye düşünüyorum. Ay sonu geliyor çünkü Türk Best verileri. Ama Nisan'dan itibaren o tarafın da herhalde normalleştiğini göreceğiz. Biraz otomotiv gibi olacaktır iç pazardaki beyaz eşyanın seyri. Yine seçim öncesi klasik, e, o tarafa bir ilgi oldu. E, iç pazarında daraldığı ve işte ihracatın da senin dediğin gibi yani daha böyle toparlanmayacağı bir dönemde zor bir dönem geçirecekler.
Sen globali ya bayağı yakından takip ettiğin için Avrupa için ne diyorsun? Ya faiz indirimi?
E, ya işte Haziran ayı beklentileri var fakat Fed'in ertelemesi onların işini çok zorlaştırıyor. Çünkü bu sefer evet yani Euro'nun çok ciddi bir kan kaybetmesi söz konusu oluyor aradaki faiz farkından.
Ona bağlar.
Ee, yani onları izleyeceklerdir diye, diye düşünüyorum ama bir yandan da Avrupa ekonomisi ge-, gerçekten çok yani, e, baskı altında, büyümüyorlar ve büyümedikçe hani yani ciddi anlamda kan kaybediyorlar. Yani bir yandan da hani yavaş yavaş o faiz indirimlerinin gelmesi lazım ki işte kredilerin canlanması ve tekrar ekonominin büyüme trendine dönmesi için e, yani izleyeceğiz ama hani dediğin gibi yani başlasa bile hemen bunun etkilerini görmeyeceğiz. Gecikmeli bir etkisi olacaktır. Yani iki bin yirmi dördün son çeyreğinden önce bu tarafta yani iyimser olmak zor diye düşünüyorum.
Süper. Ee, buradan da sigortaya geçelim.
Evet, son sektör sigorta.
Aynen.
Yani yine gayet prim artışları enflasyonun üstünde büyümeye devam ediyor. Yani çok defansif, bu sene için çok uygun bir te- tema.
Enflasyon muhasebesi yok.
Enflasyon, enflasyon muhasebesi bir Ocak iki bin yirmi beşe kadar yok. Ee, <laughs> o yüzden gayet güvenli bir liman. Hep konuştuk ee, bu, ta- bu tarafı. Prim artışları gayet iyi. Dövizin artmaması harika onlar için.
Evet. Ee, galiba asgari ücrete zam gelmeyecek.
Ee, faizlerin yükselmesi.
O da artı.
Evet.
Bence o da büyük bir artı. Yani genelde asgari ücret parakendele falan bakılıyor ama e,
Evet, son açıklamada bakan ara zam yapmayı düşünmediklerini söyledi.
Temmuz'da yok dedi. Aynen. Sigorta için önemli yani o zam.
Çok önemli. O yüzden yani bütün rüzgar arkasında duruyor. E, faizler çok yüksek. Onların gelirlerini arttırıyor. Yatırım tarafındaki gelirlerini. Ve dövizin artmaması hasarların belli bir oranda artmasına sebep oluyor. Yani o yüzden her şekilde çok uygun gidiyor sektör.
Anadolu Sigorta ilk çeyrekte yüzde seksenlik bir artış var. Benden de hızlı hızlı verileri vereyim. Türkiye Sigorta çok iyi. Yani yüzde yüz otuz birlik bir artış var ilk çeyrekte prim anlamında.
Evet.
Ray Sigorta yine yüzde yüz kırk dört. Yani e, prim tarafında şey, hani tek tek hepsini söylemeyelim ama genel olarak e, iyi var. İyi üretimler var. Dediğin gibi enflasyon üzerinde. E, burada ilk çeyrekte işte bilanço sonrası reasürans maliyetlerinden dolayı belli karşılıklar vardı teknik. E, onların da hani yazan çizen çok var. E, birinci çeyrek itibariyle işte net kâra geleceği gibi söylemler vardı.
Ayrılan karşılıklar azaldıkça o tarafta da etki göreceğiz.
Aynen. Etkisini görecek miyiz? İşte bir birinci çeyrek o önemli ki zaten sigortalarda herhalde iki bin yirmi dört dördüncü çeyreği almadığımız bazı şirketler varken bence e, gelmeye başlar onlar da.
Gelir. Onlar da gelir. <laughs> Aynen. Yabancıların da bu arada e, yani ilk konumuzdu. O tarafa da çok ilgi gösterdiklerini söylemek lazım. Unuttum ben söylemeyi. Yine hem AGESA işte pardon AGESA söylemiştik ama Aksigorta'da da çok ciddi artış vardı.
Evet, söyledin söyledin.
E, aslında hani o, onların da ilgi gösterdiği bir sektör. Yine Türkiye Sigorta'da artış vardı. E, benim ilgimi çekti. O zaman
Teşekkür ederim bizi izledi-, izlediğiniz için.
teşekkür ederim izleyicimize. Özlemiştik.
Ee, aynen.
<laughs>
Haftalık sohbetler bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi hafta sonları.